Bir akşam fakir aile uyuyordu. Gelin onların maceralarına katılalım. Okula gitmek istemiyorum. Bir akşam fakir aile uyuyordu. Öğretmenleri de uyuyordu.
Keşfetmeye hazır mısın? Gizliklerin dışında yepyeni bir çikolata. Fıstık parçalarıyla buluşuyor ve çikolatanın altın çağı başlıyor.
Ay tacımla uyumuşum gene ya. Hep şaşırıyorum.
Keşfet.
Hayatım hadi kalk.
Yeni Eti Çikolata Gold.
Çocukları okula götür.
Çikolatanın altın çağı.
Sen de işe git. Ben zaten hep evdeyim. Haydi kalk. Ben tuz alıp geliyorum.
Altı bin liraya varan indirimle.
Ay gidemedim. Of, gelin çocuklar okula. Ya.
Fark etmez. Hediyeler beklemez.
Hadi.
Günün drajelerinin fotoğrafını çek, yükle, kazanma şansı yakala.
Ay. Tık tık tık.
Ayrıntılar Mentos bu mu şu? Mentos.
Gel. Şu kapı da ne geniş ya.
Göstermeye başladı bile.
Hiu.
Herkes ise devam ediyoruz.
Hiu. Görüşürüz babacığım, görüşürüz babacığım.
Blendax doğal kaynaklı özler içeren formülüyle yüzde yüz dolgunluk sağlar.
Gelin öpeyim sizi. Öğretmen. Ay.
Üstelik bu etki kırk sekiz saate kadar sürer.
Ay.
Blendax, baş döndüren dolgun saçlar.
Merhabalar. Şimdi e, saat on ikide başlıyor. Hı. Siz çocuklara o zamana kadar bakar mısınız? Onlar oynasınlar şuradaki oyuncaklarla. Tamam, görüşürüz.
Şans da şimdi en yakın bayiniz. Bilmem kaç gün.
Ay, şimdi ben işe gideyim.
Evet,
Ay bayağı da karanlık oldu burası ya.
Başta zorlanacaksın. Ama dönüşü muhteşem olacak.
Hadi kardeşim oynayalım, ne bekliyoruz?
Sosyal mesafeni korusan da sen en iyisi Aks'la hep hazır ol.
Evet hadi. Woo! Oyuncaklar da ne güzel.
Bu adamlar bu işe ta tohumdan başlıyor. Her aşamada sağ olsunlar gelip gelip kontrol ediyorlar.
Yine mi iş ya?
Baksanıza patatesi hazine gibi koruyorlar.
Çocuklar, çocuklar, çocuklar.
Ee, bizi de zorda bırakmıyorlar.
Efendim anne, efendim anne, efendim anne. Hadi okula gidiyorsunuz.
Tarladan sofraya doğru tarım hareketi çiftçimize de memleketimize de hayırlı olsun.
Biz gideriz. Çok teşekkür ederim.
Şöyle köpüklü bir Türk kahvesi olsa.
O zaman yenileyin. Ekmekler çıtır çıtır kızarsa.
Girin.
Mavi Arçelik yenileme kampanyasıyla evinizde büyük değişim başlıyor.
Ay hadi. Hıh.
Küçük ev aletleri ve projelerde yüzde elliye varan indirimler Arçelik mağazaları ve Arçelik nokta com nokta tr'de.
Ne yapıyorsunuz? Bizi bekleyin. Biz de oynayacağız. Evet.
Arçelik, teknolojiyle buluşma noktası.
Aa, vanilya, zeytin, mandalina.
Yeni Cif Ultra Hijyen Sprey, çamaşır suyu içeriğiyle virüs ve bakterileri öldürür.
Siz mi geldiniz? Evet, benim ismim bu arada Portakal. Aa, pardon Portakal, senin ismini hep karıştırıyorum.
Evinizin her yerinde derinlemesine hijyen sağlar.
Hadi kapışmaca. Ay, ben sizi izlemek istiyorum. Tamam.
Cif Ultra Hijyen. Güle güle virüs ve bakteriler.
Portakal. Ay sonunda.
Merhaba güzellik.
Ay, yine lise ikiye başladım ya. Üf, çok sıkıcı. Üf, biraz da uyuyayım. Kardeşlerim, anne, baba, hadi okula gideceğiz. Tamam kızım, tamam kızım. Ay ben uyuyayım. Hadi kardeşlerim. Üf ya, kız niye benim ya? Üf, Pardon arkadaşlar. Hadi devam edelim. Hadi uyanın. Hadi biz okula gittik anne. Tamam kızım. Tamam kızım.